Seni bekliyor. İşte bu.
Ya! Ben döndüm diye dönmedin mi? O ne biçim çocuk sesi yani?
Ne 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 oldu biraz.
Ne evet ya, ben bile gıcık oldum kendime şu an. O neydi öyle?
Güzeldi, güzeldi.
Merhaba.
Ay, dönmeliydik bu sese. Gerçekten.
Çok teşekkür ederim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Seni bir tanıyalım.
Ömer Altın, İzmit'ten geliyorum. yirmi üç yaşındayım.
Ne yapıyorsun?
Ee, Bilgi İşlem Departmanı'nda e, çalışıyorum. Bir özel bir firmada.
Sahne alıyor musun peki?
Sahne e, boş zamanlarında alıyorum. E, şu an zaten Kocaeli Üniversitesi'nde okuyorum. Elimden geldiğince canlı müzik yapmaya çalışıyorum.
Bölüm ne?
Bölüm pazarlama.
Pazarlıyorsun.
Yani pazarlayacağım daha doğrusu. <laughs> Okulu
Ben
Pazarlıyor.
geçebilirsek.
marketing yani. Pazarlama, marketing.
Evet.
Marketing, marketing.
Marketing. Ben de okudum. Ben de marketing okudum Belç Belçika'da, evet.
Sen de mi pazarlama okudun? Aa süper.
Aynen.
Niye pazarlama okudunuz hepiniz ya?
Ben pazarlama okumadım. Hadise okumuş.
Ben okudum, evet.
Pazarlama mı okudun?
Pazarlama okudum, marketing okudum Belçika'da.
Ma ha.
Aynen. Ay çok seviyordum ben okula gitmeyi.
Ay ben hayatım boyunca nefret etmişim.
Vallahi bayılıyordum ya.
Vallahi.
Şimdi gidebilsem var ya tekrar giderim, yemin ediyorum, vaktim olsa.
Tövbe estağfurullah ya.
Ya bende de vallahi böyle
Ben var ya yemin ediyorum. Bak niye ama biliyor musun?
Yemin ha. Sen?
Okulda şöyle bir şey oluyor. Çünkü abi bizim müfredatta hep bunu söylüyorum. Normalde çok farklı şeyler olması gerekiyor. Müfredatın daha dolu, daha güncel, daha ileri görüşlü bir e, dünya görüşüne sahip olan bir eğitim verilmesi gerekiyor. Öğrenci arkadaşlarımızın hepsini farklı farklı bilgilerle kafa böyle dünya kadar oluyor. Eve bir gidiyorsun, nasıl uyuduğunu bilmiyorsun. Ben okulu hayatım boyunca bak, ilkokul, ortaokul, lise falan. Yani ben dedim ki en sonunda hocam dedim ben hiçbir şey öğrenmedim ya. Vallahi hocam ben bunları nerede kullanacağım dedim ya. Bana bir anlatsana dedim en sonunda lisede müzikten kalınca. Nerede kullanacağım dedim. İşte dedi şurada burada. Hocam dedim ben belki onların hiçbir tanesi olmayacağım. Ben belki işte bahçe ekeceğim, başka bir şey yapacağım. Normalde Avrupa'da güzel olan ne? Sen nereye eğilimliysen, nereye göre onu görüyor adam, ona göre sana onun üst sınıfını bir veriyor. Sen bir çıkıyorsun genius, uçuyorsun. Yani öyle eğitime geçmemiz lazım bizim Türkiye olarak. Dünyanın her yerinde gittiğimiz zaman o bilgiyi kullanabilecek bir seviyeye gelmemiz lazım öğretim olarak, eğitim olarak. Burada biz eğitimi alıyoruz ama ne için alıyoruz, nereye doğru gidiyoruz, ne oluyor hiçbir şey belli olmuyor. Ondan dolayı eskiden biliyorsun Türkiye'de aslında yani çok eskiden ilim yuvasıymış burası. İnsanlar gelip, müderrisler burada gelip okurlarmış. Burası çok büyük bir ilim yuvasıymış. Ondan sonra ne oluyorsa oluyor arkadaşım, her şey ters dönmeye başlıyor. Buradan alim çıktığını gördünüz mü en son? Ne zaman alim çıktı? Yok. Niye yok? Çünkü eğitim veremiyoruz ve onlara olanak sağlayamıyoruz. İnşallah veririz bundan sonra.
Evet, birkaç cümle o zaman e, Hadise ve Murat'ta alalım. Sonra da zaten soracağım kimi seçtiğini.
Yani ben biliyorsun ben bastım. Ben önce bastım. Sen sonra bastın.
Yani bunun bir manası yok yani.
He, ben gördüm ama sen bana bakıyordun.
Evet.
Ben basınca aa Hadise bastı diyerek döndün.
Yok, ben basacaktım. Sen bastıktan sonra işte bu diye bir bağırma duydum. Dedim ki acaba dönersen beni seçer mi, seçmez mi?
E
Seçer mi, seçmez mi? Ya dedim bana ne ya? Bana ne? Hadise döndüyse döndü. Ben şansımı deneyeceğim deyip bastım. Yoksa ben bas...
ne güzel konuşuyorsun.
Teşekkür ederim.
Her şeye cevap hazır.
Bunu İtalyanca da konuşabilirim, İngilizce de söyleyebilirim aynı şekilde.
Oo.
Tabii. İleri düzeyde çünkü ben de.
Ya ama performansın çok güzeldi.
Teşekkür ederim.
Aklında bir isim var mıydı gelmeden?
E, tabii aklımda gelmeden önce bir isim vardı. E, şu an karar vereceğim. Bu seçeceğim jüri üyesine. Takımdan yola çıkarak Murat diyorum.
Takımdan yola çıkarak Murat diyor işte bu.
Murat Boz diyor.
Ya ben hayatımda ilk defa böyle bir şey gördüm.
Böyle bir sebep ilk defa duyuyorum.
İşte, Hadise.
Takımdan yola çıkarak Murat Boz.
Takımdan yola çıkarak
Hayır hayır bir şey söyleyeceğim.
Aklımdaki ikinci isim de Murat Bey'di.
İşte bu deyip sen, sana işte bu diye döndü, ondan sonra Murat bu.
Ha, ilk isim Murat mıydı?
İkinci.
ikinci de diyor.
Hayır, takım derken takım.
İkinci.
Üst baştan bahsediyor.
Aa, aynısınız.
Gibi. Ayakkabıları değişirsek.
İnanamıyorum.
Acun kaybolmuş, geçen de söyledim. <laughs> Biz bu tepkileri verince çok kaybolmuş kardeşini görmüş gibi oluyor.
Takım bu yani, onu kastediyor.
Bu kadarın kolay denk gelmez ya. Yani yelek, gömlek.
Murat gömleğini pantolonuna sokarsan bir tık daha yakın olursunuz.
Bir şey söyleyeceğim.
Dene.
Yalnız arkadaş e, enteresan oldu.
Heh.
Nasıl?
Hadise dönünce işte bu diye sevindiniz, sonra Murat.
Evet ya.
Ama e, döneceğinizi beklemiyordum. Çok hastayım. Gerçekten hastayım.
Ya oralara gelme şimdi olur.
Wow.
Gerçekten.
<laughs> Oradan sonra.
Ben de, ben de
İşte bu dedin.
Peki.
önce işte bu oldu ondan
Vallahi ben sana söyleyeyim
Evet abi,
Hayır,
mi?
anlamadım ben o işi ya.
Ama e, döndünüz diye işte bu dedim.
birisinin dönme, hayır şu da olabilir. Evet, yani şu da olabilir ya. Yani jüriden biri dönüyor sonuçta ve yarışmaya devam ediyor olacak.
başarılar. E tabii ki yani şaka yapıyoruz. Şaka yapıyoruz.
Tebrik ediyorum.
Her şey hayırlısı olsun. İyi akşamlar diliyorum.
Yolcu.